Bilişim Fuarı açılışına katılan İzmitli iş insanı sanayici İbrahim Aracı, TV41 kameralarına yaptığı açıklamasında teknolojide gerçekleşen gelişmeler üretime önemli katkıları olacağından ülke ekonomisine de önemli katkılar bekleniyor. Yeğenim de yapay zeka uzmanı. Bundan böyle yapay zeka hayatımızın her yerinde olacak dedi.
Teknoloji olmadan artık maalesef rekabet de yok. Yani bu fuar bence çok çok yerinde oldu. Her zamanki gibi. Kocaeli'ye de çok lazımdı böyle bir fuar. Daha gezmek nasip olmadı tabii. Şimdi gezeceğiz inşallah. Evet, zaten özellikle benim yeğenim bu konuda artık seminer veriyor, dersler veriyor. Birçok şirketin temsilcisi. Geçenlerde de Karamürsel Meslek Yüksekokulu'na yolladık. Oradaki arkadaşlarımız da çok memnun kalmışlar. İnşallah bir gün kendisini buraya davet ederiz. Aslında bilseydim ben fuar süresince onu davet ederdim. Cem Kaan Aracı'yı çok... Yok, yapay zeka ile ilgili, evet, geliştirici uluslararası bir şirketin de başında. İnşallah onu bugün davet ederiz. Belki fırsatı olursa gelir. Tebrik ediyorum. Yani çok iyi bir düşünce. Bu düşünceyi vücuda getirenlere teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız da gayet güzel özetledi aslında geldiğimiz noktayı. İnşallah bundan sonrası da gençlere ait. Gençleri de tabii biz destekleyeceğiz. Böyle güzel günleri görelim inşallah.